Borsacı patronlar. Kim bu borsacı patronlar? En azından iki tanesini ben size söyleyebilirim. Çünkü bunu S P K Salı günü ara bültende yayınladı. İki tane borsada şirketleri olan iki patron başka bir şirketin hissesinde yaptığı usulsüz hisse işlemlerinden dolayı S P K tarafından ceza yedi. İki kişi diyorum ama toplamda altı kişiye ceza geldi. Şurada da göreceğiniz üzere Adil Koç, Ertan Eren, Mahmut Nedim Koç, Metin Demir, Seçkin Göller, Suat Dursun isimli kişilere toplamda altı kişiye Net Holding hisselerinde usulsüz işlem yaptıklarından dolayı altı ay geçici işlem yasağı cezası geldi arkadaşlar. Bizim bunlardan ilgileneceğimiz iki kişi var. Soy isimleri Koç'la biten iki patron. Birincisi Adil Koç, ikincisi de Mahmut Nedim Koç. İkisi farklı şirketlerin patronu bu arada. Ee, ilk olarak Adil Koç hakkında konuşalım arkadaşlar. Koç Metalurji'nin patronu, yakın zamanda bilenler, takip edenler borsayı. Belki halka arzına katılmışsınızdır. Ortak satışı da olmuştu. Adil Koç tek patrondu şirketin. Adil Koç'un hisseleri de satılmıştı. Oradan iyi miktarda gelir elde etmişti halka arzla beraber. Bir de kendi şirketini halka arz ederek zaten oradan da şurada da göreceğiniz üzere iki buçuk milyar liralık bir halka arz büyüklüğü vardı. Bunun da e, yirmi milyon lotu ortak satışıydı. Bu ortak satışın tamamı Adil Koç'un cebine gidecekti. Yani yirmi milyon çarpı yirmi lira elli kuruşla çarpın arkadaşlar. Yani milyonlarca lira zaten Adil Koç'un kasasına girmişti. iki milyar da Adil Koç'un şirketin kasasına girmişti. F K'sına falan zaten şuradan görebilirsiniz e, ne durumda olduklarını. Bu halka arzı iki nokta altı milyon, neredeyse iki nokta yedi milyon kişiye yakın küçük yatırımcı katılmış. Yani bu videoyu izleyenler arasında da e, bir sürü kişinin katıldığını düşünüyorum. Yani video izleyenlerin yüzde altmışının yetmişinin de bu halka arza katıldığını tahmin ediyorum. Peki bu halka arza katılanlar ne yaşamış? E, on yedi Mayıs'ta işleme başlamış. dokuz on Mayıs'ta talep toplamış Koç Metalurji. on yedi Mayıs, şu anda on iki Eylül'deyiz. Aylar geçmiş. Halka arz olduğu fiyatın şu anda yüzde otuz altında işlem gören bir şirket Koç Metalurji şirketi. Ee, sözde işte yok yüzde yirmi, yüzde otuz iskontolarla halka arz ediliyor bu hisseler ama bu şirketler. Ama baktığınız gibi, e, aylar geçmiş, yüzde otuz zararda olan bir halka arz. Koç Metalurji şirketi yirmi lira elli kuruştan halka arz olan şirket şu anda on dört virgül yirmi beş liradan işlem görüyor. Bunun patronu kimdi? Halka arzında yirmi milyon lot satış yapan Adil Koç. Şimdi de, e, farklı bir hissede usulsüz işlem yaptığından dolayı altı ay işlem yasağı aldı arkadaşlar. E, ikinci patron da Mahmut Nedim Koç. E, bu da Dagi Giyim ve Dagi Holding patronu arkadaşlar. Ee, bir haber gördüm az önce. Bu videoyu çekmeden önce bir aratma yaptım. Orada bir haber dikkatimi çekti. Dagi'deki görevinden çekildiğini gördüm arkadaşlar. Yönetimde olmayacağını gördüm artık. Ama hala büyük patron, yani yüzde elli altısıydı sanırım haberde geçen.
E, Pat-, Mahmut Nedim Koç DAGİ'de yüzde elli altılık paya sahip olacak. Hala yani şirketle ilgili birçok şey, e, onun üstünden geçecek Mahmut Nedim Koç'un. Kendisi aynı zamanda yine borsada da işlem gören farklı farklı şirketlerin yönetim kurulunda, e, üye olarak bulunmakta arkadaşlar. Bunlardan birisi benim bildiğim İzdemir Enerji. O da borsada işlem görüyor. Onu, o şirketin de yönetim kurulu üyesi olarak görevini devam ettiriyor şu anda. Toplamda altı kişi ceza yedi. Suat Dursun da yine Mahmut Nedim Koç'un şirketi olan, e, DAGİ'de yatırımcı ilişkilerinden sorumlu olan kişi. O da altı ay ceza yemiş. Bu altı kişi ve içinde iki borsada da şirketi olan iki patronun yer aldığı bu listede, e, Net Holding, yani farklı bir yine borsada işlem gören şirketin hisselerinde usulsüz, yani şurada da göreceğiniz üzere bilgi suistimali ve piyasa dolandırıcılığı incelemelerinde uygulanacak tedbirler tebliğinin işte şu maddeleri uyarınca aşağıdaki tabloda bilgilerine yer verilen kişiler hakkında işlemlerden başlamak üzere altı ay süreyle geçici işlem yasağı uygulanmasına karar verilmiştir denmiş S P K tarafından. Arkadaşlar peki, e, öncelikle başka hisselerde, başka şirketlerde bunları yapanlar kendi hisselerinde neler yapar? Çünkü kendi hisselerine, kendi şirketlerinde bütün bilgiler, yani patronsunuz, en çok bilgi, her şeyi kim bilir? Patron bilir. Demek ki biraz da ahlaki, etik anlamında da bazı, e, eksiklikleriniz var. Yani para uğruna bazı şeyleri göz ardı edebiliyorsunuz. E, ne yaparsınız? Kendi şirketinizde, kendi hisselerinizde bunun çok daha iyi bir şekilde yapabilirsiniz. Ha, bunlar kendi hisselerinde, bu kişiler kendi şirketlerinde yapıyor mudur? Tabii ki böyle bir şey diyemem. Bilmiyorum sonuçta. Yapmak isteseler yaparlar mı? Tabii ki de yapabilirler arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz üzere çok daha farklı şirketlerde bile bunu yapabiliyorlar. O yüzden diyorum ki farklı şirketlerde, hisselerde bile bunu yapanlar kendi hisselerinde artık neler yapar? Onu siz kendi görüşlerinizi yine yorumlarda belirtebilirsiniz. Peki arkadaşlar, bu borsacı patronlar sadece bu iki patron mu? Yani Adil Koç, Mahmut Nedim Koç'la, e, bu liste bitiyor mu? Tabii ki de hayır. beş yüz tane hisse şirket varsa borsada bunun bence yüzde yetmişinin e, patronu borsacı arkadaşlar. Yani yüzde hadi yüzde ellisi diyeyim, yarısının patronu borsacıdır. Son gelen halka arzlara neden katılmıyorum? Bu sebeple katılmıyorum. Koç Metalurji gördüğünüz üzere yeni halka arz olan bir şirket. Yine ortak satışı Adil Koç'un cebine giden yirmi milyon lot vesaire olmuştu. Yani gördüğünüz gibi o para yetmemiş demek ki. Net Holding yani borsada hisse alım satımına Adil Koç devam etmiş demek ki ve üstüne de ceza almış yani bazı usulsüzlüklerden dolayı. S P K'nın bülteninde yer alan şeyler bunlar. Bunların hiçbirini ben söylemiyorum. Ama bunlar tabii ki iki kişi değil. Yani çok fazla patron, çok fa-, yani kendim de biliyorum arkadaşlar. Patron elindeki malları biriktiriyor. Yani genelde kendi hisselerinde yaparlar bu arada. Kendi şirketlerinde yaparlar. Patronun elinde sallıyorum on milyon lot oldu. Patron da bunu artık satmak istiyor. Hisse de ederine gelmiş gibi. Ama bir anda on milyon lotu satarsa bir de patron olduğu için E, olumsuz haberlerle iyice hisse düşmeye başlar. Çok da çakılmasını istemiyor. Çok güven kaybetmek de istemiyor. Çünkü yarın bir gün tekrar alacak, tekrar satacak. E, kendi belki şirketten aldığı temettülerle bunu yirmi yılda alacakken borsada his-, kendi hissesini alıp satarak mis gibi para kazanıyor. Yani çok da yorulmuyor açıkçası. E, ne yapacak? Sosyal medyada pazarlayacak. E, birkaç kişiye para veriyorlar arkadaşlar. Yani birazcık bütçe ayırıyorlar. Onlar onun reklamını yapıyor. Bu patronlar da elindeki lotları satıyor. E, küçük yatırımcı da bu lot patronun sattığı hisseleri alıyor. Hiç kimse de sorgulamıyor. Çünkü sosyal medyada, sallıyorum Twitter'da takip ettiği adam demiş ki işte şu şirket böyle, şu anda çok ucuz. Yok şöyle böyle diyor. Adam da e, bilmiyor, bilgisi yok. E, on saat on iki saat adam işte çalışıyor, eve geliyor yorgun. E, parası da enflasyonda değer kaybediyor. Artık kaybetmemek istiyor. E ne yapıyor? Açıyor, biraz borsa varmış diyor. Ona da başkası anlatmış, şöyle kazandım böyle kazandım. E ben de yapayım o zaman, o yaptıysa ben de yaparım diyor. Ama kendisi araştıramıyor. Yorgun da yani, araştıracak vakti zamanı herhangi bir şey de yok. Ki bilgisi de yok. E Twitter'a giriyor, Instagram'a giriyor, YouTube'a giriyor. Orada paylaşılanları artık e bu adam iyi biliyor gibi bakıyor, yüz binde takipçisi var, iki yüz bin takipçisi var. Belli ki bu adam bu işten anlıyor diyor. E bu adamın yazdığını alayım, bu adam araştırmış, biliyor vesaire diyerek o hisseleri alıyorlar. E patronlar da bunlara satıyor bu kişilere. O adam da yazık yani, o kadar çalıştığın emeğini oraya yatırıyor para kazanmak amaçlı. Sonra belki yıllarca o fiyata, adamın aldığı fiyata geri gelmiyor o hisseler arkadaşlar. Tabii bu e, az önceki konudan bağımsız ben artık genel yorum yapıyorum. Net Holding grafiğine falan bakarsınız zaten hala zirve fiyatlarda yani. O konuyla ilgili konuşmuyorum yani, o hisselerle ilgili de konuşmuyorum. Genel yorumlarımı yapıyorum. Ee, size en büyük önerim arkadaşlar, bir yerde gördüğünüz hisse varsa, biri bunu övüyorsa o hisseden kaçın. Yani gittiğiniz berber övüyorsa yine o hisseden kaçın. Twitter'da gördüğünüz iki yüz bin takipçili kişi yazdıysa yine kaçın. Biz söylüyorsak yine kaçın. Ben de burada kendi yorumlarımı yapıyorum. Bazı hisseleri inceliyorum vesaire. Ama sonuçta yine kendi yorumlarım. Ben burada kesinlikle kendi aldığım, bende olan hiçbir hisseyi e, videosunu çekmiyorum arkadaşlar. Bundan sonra da hiçbir zaman çekmeyeceğim. Bir şirket seçerken tabii ki e, Borsa İstanbul'da çok fazla işte art niyetli, yani daha doğrusu ülkede çok fazla art niyetli insanlar var. Onların da bir kısmı tabii ki borsaya geliyor. Yani patron olmuşlar, bilmem ne olmuşlar ama çok da fazla para kazanmışlar. Çok fazla servete de sahipler aslında ama yine de yetmiyor demek ki bir yerde. Bir de borsada küçük yatırımcının, dediğim gibi adam on saat on iki saat belki yirmi bin otuz bin lira maaşla çalışan insanların dişinden tırnağından arttırarak, biriktirerek borsaya yatırım yaptığı paraya göz dikiyor arkadaşlar bu kişiler. O yüzden hisse seçimi, şirket seçimi çok önemli. O yüzden belki daha kurumsal, daha büyük şirketlere yönelmek daha önemli. Evet, daha az kazandırıyorlar ama en azından böyle sizin kanınızı emen kişiler daha az olacaktır. Yani herhangi bir Tofaş'ta, Koç Holding'de, ya Sabancılar Da biraz da sıkıntılı şeyler yaşanabiliyor ama Sabancı Holding şirketlerinde de yani böyle patron işleri vesaire tabii ki çok çok daha azdır. Ee, belki yoktur yani. Tabii ki onun, oralarda da ortak satışı vesaire geliyor ama en azından böyle alengirli usulsüz işlemlere oralarda rastlamazsınız arkadaşlar. O yüzden biraz daha hisse seçimlerinizi yaparken dikkat etmekte fayda var. Ben her zaman diyorum, bir hisseyi incelemeden önce önce bir patronun ismini soy ismini araştırın. Yani çok fazla siyaset, siyasilerle ilgisi varsa, daha önce hakkında bazı haberler çıktıysa bence boş verin. Hisse mi yok, şirket mi yok? Hadi Borsa İstanbul'da bulamadınız, yurt dışı hisselerine bakın. İlla yatırım yapacak bir şeyler bulursunuz. E, hiç bulamadığınız hepsi sizin, yapmayın yatırım. Para kaybetmektense olan paranız cebinizde kalsın ya da gidin harcayın arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi ilk bakacağınız şey patron olsun. Patron çok önemli. Patron her şeyi belirler. Çok iyi şirketler var. Yani yüksek satışlar, Türkiye'nin en bilinen şirketleri yüksek kar ediyor vesaire. E bu hissesine bakıyoruz. Yıllardır yürümemiş. E neden yürümüyor? E patron yürütmüyor. Çünkü neden? E kendi hisselerini alıyor, satıyor, baskılıyor. Bütün bunların hepsi yapılıyor arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi e, maalesef kendi hissenizi kendiniz bulmanız gerekiyor. Kendiniz araştırmanız gerekiyor. Gerçekten kendinizi eğitmelisiniz. Yani çok zor da bir şey değil aslında. Bazı kavramları öğrendikten sonra yani gidip bir tane büyük marketler var mesela. O market sizin mahallenizde de var, başka bir yerde de var. O mar- en azından o marketin hissesini al. Yani bu ne olduğunu bilmediğiniz hisselere bulaşmayın. E, patronunun ne olduğu belli olmayan hisselere bulaşmayın. Dediğim gibi arkadaşlar, videonun sonuna gelirken yani biraz da benim çok canım sıkıyor. Halka arzlara dediğim gibi katılmama sebebim de bu tamamen, yani hiç içime sinmiyor. Yani çok daha iyi şirketler varken neden bu şirketler halka arz ediliyor? Son gelen halka arzlar, yani son gelen derken son bir yıldır iki yıldır gelen halka arzlar yok yani, hiç biri içime sinmiyor. Yani milyarlarca liraya mesela, milyonlarca milyarlarca liraya halka arz edilen şirket, bakıyorum bizim mahallede köşe başındaki tekelden yıllık cirosu daha az, yıllık e, net karı daha az arkadaşlar. Bunlar nasıl halka arz ediliyor? Çok fazla şeyler var tabii ki. Herkes de e, bazılarınız biliyordur yani olanları. E, biraz işte dostluk vesaire bir şeyler de illaki etkiliyordur bu halka arzların olmasında. E, keşke daha iyi şirketler halka arz edilse. Neredeyse her videoda bunu söylemeye çalışıyorum. Güzel mis gibi şirketlerimiz de var gerçekten. Mesela L C Waikiki gelse keşke halka arz edilse. Neden edilmiyor? E çünkü iyi kar ediyor, iyi satışlar yapıyor, şirketi iyi yönetiliyor. Adamlar neden diyor ki yüzde yirmisini ben halka açayım? Mis gibi şirketimden para kazanıyorum. E ama şey de diyebilirdi L C Waikiki patronu. Yani geleyim borsadan işte yüzde yirmi payımı satayım. Oradan zaten şu anki değerinin yüzde yirmi üstünde, yüzde elli üstünde de hisseleri satarız zaten. Sonra da kendi hisselerimizi alır, alır satar, oynarız. Buradan mis gibi para kazanırız da diyebilirdi. Tabii ki her insan, her patron, her yatırımcı, her küçük yatırımcı aynı değil arkadaşlar.
Ee, o yüzden seçimleri her yerde, borsada, hayatta e, doğru yapmamız gerekiyor. Yoksa canımız yanabiliyor. Bunun etkileri uzun yıllar, uzun zamanlar alabiliyor. Bazen e, engel olamıyoruz, çözüm bulamıyoruz. Bazen buluyoruz, ucuz yırtıyoruz bazen. Ama her zaman bize bir geri dönüşü oluyor verdiğimiz kararların. Diyerek arkadaşlar videonun sonuna geliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenerek, abone olarak bize destek verebilirsiniz. Beğenileriniz neden önemli? Farklı insanların da karşısına çıkıyor bu videolar. Bu yüzden en önemli şey ücretsiz olarak sadece like butonunu, beğeni butonuna basmanız. Bu videoyu diğer videolardan biraz daha önemli buluyorum. Şu hisse analizi, borsa analizinden daha çok bu tarz şeyler daha önemli. Yani dediğim gibi şirketi analiz edersin, incelersin, çok iyi görünür ama patronu dediğim gibi e, az önce anlattığım kişilerden olur. O hisse artık gitmez yani. Ya da patron istediği gibi gider, size para kazandırmaz. O yüzden e, tüm bunları insanların karşısına çıksın, insanlar bunu, küçük yatırımcılar bunu öğrensin diye videoyu beğenirseniz o insanın da belki karşısına çıkar, denk gelir. O, o kişi de bu videoyu izler. Birazcık dönen muhabbetleri de anlar. Videonun herkese ulaşması için like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Diğer videoları kaçırmamak için zili de açabilirsiniz. Görüşmek üzere.